Selamünaleyküm değerli hocalarım. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Ben Ufuk Yıldırım. Yepyeni bir soru çözüm videosuyla daha karşınızdayım değerli hocalarım. Hemen vakit kaybetmeden inşallah başlayalım. Birinci sorumuz. Yukarıdakilerden hangileri yanlış tanımlanmıştır diyor. Ravza-i Mutahhara Medine'dedir. Mina şeytan taşlamanın yapıldığı yerdir. Müzdelife Mescid-i Haram'ın sınırıdır. Mikat ihrama girilen sınır bölgesidir. Değerli hocalarım, şimdi Müzdelife Mescid-i Haram'ın sınırı değildir. Dolayısıyla şimdi buradaki yanlış tanımlanmıştır dediği için buradaki 3 yanlış tanımlanmıştır. Ama Ravza-i Mutahhara mesela Medine'dedir. Bu doğru. Mina şeytan taşlamanın yapıldığı yerdir. Bu da doğru. Mikat ihrama girilen sınır bölgesidir. Bu da doğru değerli hocalarım. Dolayısıyla buradaki doğru cevabımız ne olacak? B şıkkı olacak. Haçta Arafat vakfesinden sonra ikinci vakfenin yapıldığı yerdir değerli hocalarım, unutmayalım. Yani Arafat vakfesinden sonra Müzdelife vakfesi ikinci vakfe yapılan yerdir. Ve Müzdelife'de değerli hocalarım akşam ve yatsı namazları yatsı vakti girdikten sonra birlikte kılındığı için yani cem, toplanma, bir araya gelme diye de isimlendirilmiştir değerli hocalarım. Unutmayalım. Yani Müzdelife'de ne yapılıyor? Aynı zamanda cemi tehir ile akşam ve yatsı namazları birleştirilerek kılınıyor. Unutmayalım değerli hocalarım. Hemen geçiyoruz ikinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Cuma'nın sıhhat şartlarından biri değildir? Genel izin, vakit, küçük köy, hutbe ve cemaat. Şimdi değerli hocalarım, Cuma namazının sıhhat şartları nelerdir? Genel izin var, vakit var, hutbe var ve cemaat var. Ama küçük köy yerine burada ne deseydi doğru olurdu? Şehir veya şehir hükmünde olan yer olması gerekirdi. Yani küçük köy nedir? Buradaki sıhhat şartlarından biri değildir. Ve bir de değerli hocalarım izin olması gerekiyor. Gerçi burada izni söyledik ve herkese açık bir yer olması gerekiyor. Yani sadece belli kişilerin girdiği yer olursa da ne olur? Cuma namazının sıhhat şartı yerine gelmez değerli hocalarım. Dolayısıyla buradaki doğru cevabımız değildir dediğinden dolayı C şıkkı olacak.
Evet. Aşağıdakilerden hangisinin terki ile sehiv secdesi vacip olur? Şimdi değerli hocalarım, adabın terki diyor. Adabın terkinden bir şey gerekmez. Vacibin kasten terki diyor. Burada ne olur peki? İade gerekir. Vacibin kasten terki olursa iade gerekir. Farzın terki olursa ne olur? Gene iade gerekir. Sünnetin terki olursa bir şey gerekmez. Evet. Ama vacibin yanılarak terki olursa o zaman ne olur değerli hocalarım? Sehiv secdesi vacip olur. Mesela kunut duası okumak vaciptir Hanefilerde. Ama yanlışlıkla bunu terk ettiysek ne olur? O zaman sehiv secdesi yapmak vacip olur. Mesela sehiv secdesini gerektiren durumlardan birkaç tane örnek verecek olursak ne diyebiliriz mesela? Rukunlardan birini tekrar etmek, birden fazla ruku, ikiden fazla secde yapmak, rükünlerden birini öne almak veya geciktirmek. Mesela rükudayken kıraat rüknü eda edilmeden rükuya gidildiği hatırlanırsa kıyame dönülüp kıraat tamamlandıktan sonra tekrar rükuya gidilir ve bu durum yani geciktirildiğinden dolayı sehiv secdesi yapılır değerli hocalarım. Dolayısıyla buradaki doğru cevabımız A şıkkı olacak. Evet. Dördüncü sorumuz. Mekkeliler umre için nerede ihrama girerler? Değerli hocalarım, Mekkeliler umre için Tenim bölgesinden ihrama girerler. Tenim Mekke'nin kuzeybatısında Kabe'ye en yakın harem sınırıdır. Evet. Kabe'ye en yakın harem sınırıdır. Yani yalnız şöyle bir şey var. Burada Mekkeliler ne zaman buraya giriyor? Umre yapmak istediklerinde. Umre yapmak istediklerinde buraya geliyorlar değerli hocalarım. Harem bölgesinde oturanlar veya geçici olarak burada bulunanlar demiş olduğumuz gibi umre yapmak istediklerinden harem sınırı dışında yani Hil bölgesine çıkıp orada ihrama girerler. Hac ihramında ise değerli hocalarım böyle bir zorunluluk söz konusu değildir. Yani onlar oturdukları yerden ihrama girebilirler değerli hocalarım. Evet. Onu da yazalım. Hac için harem sınırı dışına çıkmalarına gerek yok. Yani eğer onlar umre yapmak istiyorlarsa Tenim bölgesi Kabe'ye en yakın ihrama girilen yer mikat sınırı olduğundan dolayı oraya girerler. Ama hac için bulundukları yerde ihrama girerler değerli hocalarım. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olacak. Evet, 5. sorumuz.
Kefaret türlerinden hangisinde 1 dinar yani 4,5 gram altın tasadduk etmek hükmü vardır? Zihar, yemini bozmak, kaza ile adam öldürmek, hayızlı kadınla cinsel ilişkide bulunmak, Ramazan orucunu kasten bozmak değerli hocalarım. Şimdi mesela yemin kefaretinde biliyorsunuz 3 gün oruç tutmak var. Kaza ile adam öldürmekte 60 gün var değerli hocalarım. Ramazan orucunu kasten bozmakta 60 artı 1 var. Yani 60 gün kefaret, bir günde kaza, toplamda 61 gün oluyor. Değerli hocalarım şimdi hayızlı kadınla cinsel ilişkide bulunmak değerli hocalarım nedir? 4,5 gram, 4,5 gram dinar, yani 4,5 gram 1 dinar altın. Yani 1 dinar 4,5 gram altın değerli hocalarım. Bu da nerede belirtiliyor? Hayızlı kadınla cinsel ilişkide bulunmak Bakara suresi 222. ayette haram olduğu belirtiliyor. Peki ayet nasıl? Hemen onu sizlere okuyayım. Sana kadınların aybaşı hali hakkında da sorarlar. De ki o bir ezadır. Aybaşı halindeyken kadınlardan el çekin. Temizlenmelerine kadar onlara yaklaşmayın. Temizlendikleri zaman Allah'ın size buyurduğu yoldan yaklaşın. Allah şüphesiz daima tövbe edenleri sever, temizlenenleri de sever buyuruyor Rabbimiz. Şimdi eğer bu ne olur? Şunu da söyleyelim sizlere. Eğer hayızın son günlerinde olursa nedir değerli hocalarım? 2,25 gram altın tasadduk etmek gerekir. Yani fakirlere dağıtılacak. Neden 2,25 gram? İlişkinin yani hayızın son günlerinde olursa bu bir dinarın yarısı kadar, yani yarım dinar. Bu da 4,5 gramın yarısı 2,25 gram altın yapıyor değerli hocalarım. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olacak. Evet. 6. sorumuz. Aşağıdaki kavramlardan hangisi hükümlerin bir anda topluca indirilmeyip hayata paralel bir şekilde zaman içinde peyderpey konulması anlamına gelir değerli hocalarım? Şimdi hükümlerde tedricilik, yani Allah'ın ayetleri bir anda topluca indirmeyip hayata paralel olarak peyderpey indirmesi demektir değerli hocalarım. Dolayısıyla buradaki doğru cevabımız C şıkkı olacak. Yani tedricilik peyderpey.
Peyderpey yani zaman içerisinde yavaş yavaş diyebiliriz değerli hocalarım. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı olacak. Evet, 7. sorumuz. Bir kimsenin başka birinin malına ve canına karşı işlemiş olduğu suçlar fıkıhta hangi başlık altında ele alınır? Bu da çok güzel bir soru. Ahlak, ibadet, tedricilik, münakahat ve ukubat değerli hocalarım. Şimdi değerli hocalarım, ukubat İslam hukukunda şer'i olarak belirlenmiş yahut yetkililerin takdirine bırakılmış bütün cezaları ve ibadet ile muamelatla birlikte furu fıkhın temel 3 bölümünden birini ifade eden terimdir değerli hocalarım. Dolayısıyla mal ve cana karşı işlemiş olan suçlar ukubat kapsamında değerlendirilir değerli hocalarım. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı olacak. Evet, 8. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi fakih sahabelerdendir? Değerli hocalarım, Ebu Hanife, İbni Mesud, İbni Teymiye, Ahmet bin Hanbel ve Cafer-i Sadık. Değerli hocalarım, Abdullah bin Mesud tebliğin başlangıcı döneminde İslam'a ilk girenlerdendir. Evet. Yani İbni Mesud, Abdullah bin Mesud İslam'a ilk girenlerdendir. Evet. Ve bizzat kendisi 6. sırada Müslüman olduğunu ifade etmiştir. Evet. 6. Müslüman. 6. sırada Müslüman olan kişidir değerli hocalarım. Ve ayrıca Kabe'de müşriklerin duyacağı bir şekilde yüksek sesle Kur'an okuyan ilk sahabedir. Evet. Kabe'de yüksek sesle Kur'an okuyan ilk kişidir. Evet. Yani aynı zamanda ilk sahabedir. Ve Irak fıkıh ekolünün kurucusudur. Evet. Tablet üzerine yazınca istediğim gibi yazamıyorum. Yoksa yazım bu kadar çirkin değil değerli hocalarım. Evet. Dolayısıyla fakih sahabelerden dediği için yani öne çıkan alim, bu konuda uzmanlaşmış. Yani kimdir? Abdullah bin Mesud B şıkkı olacak değerli hocalarım. Yani bu bilgileri de bilmekte fayda var. İslam'a ilk girenlerden olması, 6. Müslüman olması, Kabe'de yüksek sesle Kur'an okuyan ilk sahabe olması ve Irak fıkıh ekolünün kurucusu olması, bunlar önemli bilgiler. Kabe'nin etrafında her bir dönmeye ne ad verilir? Değerli hocalarım, şimdi Şavt, Hacerül Esved'den başlayıp yine aynı yere gelinceye kadar Kabe'nin etrafını bir defa dolaşma ve Safa Tepesi ile Merve Tepesi arasında gidiş gelişlerin her birine verilen addır değerli hocalarım. Yani her bir dönme dediğinden dolayı şavt olacak değerli hocalarım. Yani aynı zamanda Safa ile Merve tepeleri arasında her bir gitmeye de şavt denir. Yani sadece tavafta değil, sayda da her bir gitmeye ne denir değerli hocalarım? Şavt denir. Bunu unutmayalım. Vakfa zaten, vakfe neydi? Arafat vakfesi ve Müzdelife vakfesi. Tavafta 7 defa dönmek. İhramda aynı şekilde yani helal olan bazı şeyleri ihram süresince kişinin kendisine haram etmesi, yani o ibadeti yapabilmesi için. Sayda neydi? Safa ile Merve tepeleri arasında Safa'dan Merve'ye 4, Merve'den Safa'ya 3 defa, yani toplamda 7 defa gidip gelmeye say diyoruz. Evet. Geldik 10. sorumuza. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Tavaf sessizce yapılır. Bu esnada konuşulmaz, Kur'an okunmaz. Bu yanlış. Kur'an okunabilir, zikir yapılabilir değerli hocalarım. Tavaf namazı tavafa başlamadan önce kılınır ve 2 rekattır. Hayır, 2 rekat doğru ama tavaf namazı tavaftan sonra yapılır değerli hocalarım. Tavafın abdestsiz yapılmasında sakınca yoktur. Bu da yanlış. Hanefi mezhebine göre tavafı abdestli yapmak nedir? Vaciptir. Tavaf esnasında cemaat oluşursa bu cemaate katılıp vakit namazı kılmak tavafı bozar. Yanlış. Bu da bozmaz değerli hocalarım. Hangisi doğrudur dediği için tavafa Hacer-i Esved'in hizasından başlanır diyor. İşte bu doğrudur değerli hocalarım. Şimdi Hacerül Esved ne anlama geliyor? Siyah taş anlamına geliyor değerli hocalarım. Ve Hacerül Esved Kabe'nin güneydoğu köşesine tavafın başlangıç noktasını belirlemek amacıyla, yani bu tavafın başlangıç noktasını belirlemek amacıyla oraya yerleştirilen bir taştır değerli hocalarım. Hacerül Esved terkibi Arapçada siyah taş anlamına gelir diye zaten söylemiştik. Yerden 1,5 metre kadar yükseklikte bulunan, yani şöyle 1,5 metre, 1,5 metre yükseklikte ve yaklaşık 30 santimetre çapında ve yumurta biçimindeki bu taşın siyaha yakın koyu kırmızı renkte olması sebebiyle böyle adlandırıldığı anlaşılmaktadır. Yani bizim kafamızda genelde kare şeklinde var ama biz o şekilde bilelim gene. 30 santim çevresi de biraz yumurta şekline benziyor diye kayıtlarda bu şekilde geçiyor. Hangisi doğrudur dediği için C şıkkı olacak değerli hocalarım. Şimdi geldik 11. sorumuza.
Mükellefin elinde bulunan zekat konusu malın havvanern havl yani yıllanma hesabı başladıktan sonra meşru mülkiyet yollarından biriyle öbür mallara katılan her çeşit mal artış ve gelirdir. Bakın öbür mallara, pardon üstüne değil altını çizecektik. Öbür mallara katılan her çeşit mal artış ve gelirdir diyor. Yukarıdaki tanım zekatla ilgili olarak hangi malın tanımıdır diyor değerli hocalarım. Şimdi burada mali zimar var, mali İslami, mali mütekavvim, müstegallat ve mali müstefat var. Değerli hocalarım bu cevabımız ne olacak? Mali müstefat olacak. Neden? Çünkü mali müstefat önceden yok iken sonradan ferdin mülkiyetine geçen maldır. Önceden yok iken sonradan ferdin mülkiyetine, yani kişinin mülkiyetine geçen maldır. Ve değerli hocalarım bunlar mesela ne olabilir? Maaş olur, ücret olur, miras olur değerli hocalarım, bağış olur. Yani sonradan kişinin hesabına geçtiğinden dolayı. Ve öbür mallara katılan her çeşit mal artış ve gelir dediğinden dolayı doğru cevabımız ne olacak? Mali müstefat olacak değerli hocalarım. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bizi Facebook, Instagram, Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Bu gönderiyi YouTube'daki bu videomuzu da paylaşmayı unutmayın değerli hocalarım. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.